Açayım Ali.
Bunu. Şunu.
Öldürecek ya. Sen niye kendine su koymuyorsun Ali? Hüç çekilerek düştü diyecekler birader.
Yok yok, içmeyeceğim.
Merhabalar arkadaşlar, ben Ali.
Ben Onur.
Ben Alihan.
Tamam o zaman bir daha. Ali şunu bir dirseğinle sil be.
Kanka
Kanka onu ben silemem.
Kanka şunu bir dirseğinle sil ya.
çıkmıyor videodan.
Ben silemem kanka onu. Ben dökmeyin dedim size.
Ali şunu kanka.
Sen bilirsin.
Tam taş yapma.
Üçümüz de Alihan.
Abi bez getirin ben. Şu yastıkla sil.
Tamam getir o zaman.
Tamam.
Bunu koyalım mı? Doğallık olur.
Yok yok, gerek yok.
Olmaz mı?
Tamam.
Bugün yeni bir içerik çekme kararı aldık. Yalan mı gerçek mi tarzı bir oyun olacak. Yalan atıp inandırmaya çalışacak anlatan kişi diğerlerini.
Format beğenirseniz devamını da çekeceğimizi düşünüyorum.
Aynen. Bence beğeneceksiniz. En azından cezalar özgün.
Onur formatına güveniyor.
Alihan.
Yani
Güveniyorum. Formanın arkasına ya.
Güzel bir format.
Onur
Formatın
Güzel bir
güveniyor.
arkasına.
format.
Evet, burada isimlerimiz var. Ali, Onur ve Alihan. Ceza değil. Burada şey olacak.
Tamam, ceza bu ceza.
Ay bu ceza olmayacak. Yerlerini değiştir.
Tamam Ali değiştir. Allah Allah.
Ay ya çocuk.
Burada anlatacağımız konu başlığı, anahtar kelime var.
Anahtar kelime.
Orada da cezalar var. Bakalım cezalar kim çekecek.
Çekeceğiz.
Buradan iki tane kağıt seçeceğiz. İlk seçtiğimiz kağıt anlatıcı olacak.
Anlatıcı.
İkinci seçtiğimiz kağıt anlayan olacak.
Anlayan.
Bravo, hiç aklıma gelmemişti anlayan.
<laughs> Öyle öyle.
Hayal aklıma. Üçüncü kağıt ise şanslı kişi olacak bir nevi.
O kadar yalan.
O dışarıda kalacak. Şimdi oyunumuza direkt başlayalım. Yok yok. Çekeyim kanka iki tane.
O kadar da.
İki tane birden çekiyorum.
Tamam çek.
Ha, bu anlatan. Ra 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 ra.
Ra ra ra. <laughs> Güzel.
Alihan anlatıcımız.
Çek kanka.
Alihan anlatacak.
Onur da anlayan.
Anlayacak.
Onur da anlayacak.
Tamam.
Güzel bir başlangıç. Güzel bir
Hadi bakalım.
Ben
başlangıç oldu.
Evet.
kendi... Hayır, normal.
Alihan'ın anlatıcı anahtar kelime telefon.
Neymiş? Telefon.
Telefon hakkında bir anısını ya da bir yalanını anlatıp Onur'u kandırıp...
Bakalım kolpayı bana yutturabilecek mi?
Abicim ben konuşuyorum bir saniye.
Göreceğiz. <laughs> Göreceğiz.
Ben burada şu an zaten çıkmadı da ismim ben.
Aynen.
Eser gelenler benim.
Tamam hadi.
Alihan şimdi telefon ile ilgili bir anısını anlatacak.
Gözüm açık.
Abi.
<laughs> Gözüm açık.
Ya da telefonla ilgili bir yalan uyduracak. Onur da bunu anlamaya çalışacak. Eğer Onur anlarsa Alihan cezayı çekecek.
Hadi bak.
Anlayamazsa Onur cezayı çekecek.
Helal olsun.
O zaman videoya geçelim.
Aynen.
Ne anlatmamı istersin?
Teferruat yaratma. Kanka telefonla ilgili anlat bakalım bir şey.
Doğru olabilir.
Yalan da olabilir.
Kanka
Benim bir eski telefonum vardı.
Tamam.
Onun anakartı bozulmak üzere gibiydi.
Evet.
Dedim.
Tamam.
Tamirciye verdim.
Evet.
300-400 lira para istedim. Sence yaptırdın mı? Yaptırmadım. Gittim onu verdim. Yolda yürürken bir telefoncuya girdim. iPhone'lara bakıyorum.
iPhone'a bakalım.
Aynen, iPhone'lara bakıyorum.
Tamam.
Ondan sonra bir tane 6S buldum.
Tamam.
Adam ama getirmiş.
Getirmiş, telefoncuya satmaya çalışıyordu. Telefoncudan aldığı fiyat cüzi bir miktardı.
Bir miktar.
Ondan sonra 6S satmaktan vazgeçti. Ben de arkasından çıktım. Koşturdum adamın arkasından.
Tamam.
Dedim abi dedim 6S böyle mi? Böyle. Kapalı kutu mu? Kapalı kutu. Ben çok az bir miktar fazlasını verip o telefonu aldım.
Tamam.
Sonra o telefonu da sattım. Görmemeniz normal.
Tamam. Bitti mi? Gerçek diyorum.
Gerçek diyorum ben de.
Tarara.
Aynen.
Nereden
Hadi. Çok belliydi kanka, çok
Abi sen belli ediyorsun.
Ama yalandı çünkü.
belliydi.
Bir de insan bir arada şey der. "Ah, bir dakika" falan der ki yalan olduğuna inanılır abi.
Ya yok tamam hadi hadi.
Yalandı oğlum, yalandı.
Getir cezayı Ali.
Yalandı, yalandı.
Yalan değil de bu Alihan.
Aynen yalandı yalandı.
Alihan bak bir de bir şey.
Geç geç. Kanka öyle bir şey yok.
Evet, cezamızı çekelim.
Getir cezayı. Aynen çeksin kanka. Boşver.
Tamam bir dakika oturayım.
Kendi kaderini yaşasın.
Tamam hadi.
Evet. Aç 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 aç. Hadi. Neymiş?
Cezayı okuyalım yüksek sesle.
Oku kardeşim.
Birini ara, başa ihtiyacın olduğunu söyle.
Vaşak geldi.
Vaşak.
Vaşak geldi. Birini ara.
Başa ihtiyacın olduğunu söyleyecek.
Birini ara ve acil ne diyor lan burada?
Başa alacak.
Kim arıyor?
Muhammed.
Muhammed kim?
Muhammed tamam işte.
Arkadaş. Alo.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dede. Ne yapıyorsun?
İyi biraderim, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapıyorsun? Çalışıyorsun. Vallahi sen.
Kanka benim sana bir işim düştü ya.
Buyur baş üstüne.
Benim acil bir vaşağa ihtiyacım var.
Ne?
Vaşa.
Ne vay ne? Alo.
Kanki vaşak vaşak hayvan olan var ya.
Ay başak ne yapacaksın?
Komşumun tavukları.
Komşunun tavukları için lazım.
Komşunun tavukları için başak. Birader dur bir amına ben ne bileyim başak başak ben hayvancı mıyım ama? Hayvan pazarlıyorum ben ne bileyim ben. Ama dur bari sana sonra haber çıkayım bakalım ne olacak. Tamam.
Tamam tamam.
Kanka.
Buradayım, burada mıydın oğlum sen?
Tamam evet.
Oğlum öldürdüm lan.
Dur bakayım ben bir sağa sola.
<laughs> Ben bir hayvan pazarı mıyım?
Ben bir sağa sola bakayım. Dur ben bir sağa sola bir sordurayım.
Muhammed'e buradan teşekkürlerimi iletiyorum.
Bayağı iyiydi Muhammed. Eyvallah Muhammed sağ olasın. Hadi bakalım sıradaki oyuncu.
Kral bir insan.
Güzeldi güzeldi. Anlatanı çekiyorum.
Çek. Ra ra ra
Aa, ra ra ra
Ya vallahi
ra
ra
başlayacağım.
ra ra.
Oğlum bak harbi diyorum.
Hadi.
Kanka bakma.
Sen çekme bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
O geç geç.
Sen
Hayır çektik
Hayır.
çekmeyeceksin.
çektik.
Sen çekeceksin.
Tamam bir dahaki kanka bir dahaki.
Çektik.
Hayır.
Sol mu?
Abi çek birini. Zaten
Sağ
Çek çek çek
kendini
mı sol mu?
çek.
çekeceksin ya da Ali'yi çek.
Ve ra ra ram ra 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 ra.
Onur. Alihan anlatıyor. Onur anlamaya çalışacak. Ne?
Ağlamak.
Ağlamakla ilgili Alihan'ın bir anasını veya yalanını dinleyeceksiniz. İyi seyirler.
Hadi bakalım.
Güzel bahçedeydim. 8-9 yaşlarında.
Bir dakika. Bir ağlamakla hikaye düşünüyorum da.
Oğlum Allah Allah, yalan da söyleyebilirsin ya.
Kanka çok biraz sesli.
Burdur'da yazları hep Burdur'a gidiyorduk biz.
Hı hı.
Ablam falan ben. Bayramlarda falan. Sokak kültürü yaygın. Hani nasıl derler? Hani herkes geceleri dışarıda duruyor falan filan.
Aynen.
Burdur'da küçük şehir olduğu için biz hep 3-4 arkadaş gezerdik böyle.
Evet. Tamam.
Bir tane anneannem evi burası mesela. Buradan cadde var. Caddenin sonunda da orman var. Tren rayları var.
Hı hı.
Oraya gitmemizi hiç istemezlerdi. Aile tarafı. Biz bile 3 arkadaş. Tabii. Şu da vardı. Bir tane daha bir çocuk vardı. Onun adını unuttum böyle. Ormanın içine daldık birader. Saat böyle gece. Karanlık. Annemler oturuyor. Birader bir adam bizi peşledi.
Allah için.
Eve doğru nasıl koştuğumu bilmedim. Var ya o an bak eve doğru gidene kadar <laughs> ağlamadım.
Beni kandırma.
Ciddiyim. Eve doğru gidene kadar ağlamadım. Ha?
Nabzını yokladım ya.
Eve doğru gidene kadar ağladım.
Evet.
Ağlamadım. Evde annemi görünce birader.
Aa, tamam. Anneni görünce neden ağladın? Adam peşlerken sıkıntı yok. Anneni görünce
Kanka çünkü hani peşlerken ağlamak gibi bir şey aklına gelmiyor.
Sorgulamak yok. Hikayen bitti mi kanka?
Evet. Kanka eve gidene kadar yani onu şey
Bence verdi de zaten.
tamam.
yapamıyorsun.
Bitti mi?
Evet.
Kanka bu ne yazık ki bu yalan.
Ben de fikrimi söyleyeceğim. Bence de yalan.
Aa!
Ya
<laughs>
kanser oldum ya.
Ulan Ali ağam, valla bu oyunda var ya, en ümitli olduğum adam sendin kanka ama.
Ha, yalanı iyi.
Ben yalan söyleyemem ki bile.
Yalanı iyi.
Okuyalım. Tamam başla.
Raplerinden birini ara. Özledim tenini, kokusunu özledim şarkısını söyle.
Özledim şarkısını söyle.
Finalde iyi ki doğdun de.
Okuyayım mı? Sen araya dur.
Özledim tenini. Böyle gireceğim.
Hiç
Tamam.
Oğlum olay burada
muhabbetim olmuyor.
Abi.
Alihan'ın şarkı söylemesi zaten değil mi?
<clears throat> Aynen aynen. Hadi.
Şarkıyı bağırarak söyleyeceksin.
Hadi. Ama bak Allah için çaktırma.
Efendim?
Özledim tenini, kokusunu özledim.
Allah Allah. Yanlış numarayı aradınız herhalde beyefendi.
İyi ki doğdun kardeşim.
Ne?
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdum.
Bugün doğum günün.
Benim.
Evet.
Günüm değil ya.
Peki sen bunu unuttun mu? Sen de bir şarkı patlat ya. Özledim tenini, kokusunu özledim, özledim.
Bırak şimdi özledim ettim ya. Sen doğum günü mü zannettin galiba?
Yanımda olmanı çok istedim.
Abicim sen alkol mü içtin sabah sabah?
Sımsıcak tenini özledim ya. Sımsıcak.
Ne bu kafa güzel galiba senin.
Sımsıcak tenini özledim.
Ya bırak. Ya bırak şimdi nereden hatırlıyorsun oğlum ilk tanıştığımız günü?
Özledim tenini.
<laughs> Oğlum kafamı buluyorum ben de.
Seni aramam lazımdı.
Bedelini ödeyeceksin kanka.
<laughs>
Güzel oldu. Oğlum.
Abi Allah rızası için bakmadan çek. Şöyle çek.
Tamam.
Tamam abi tamam.
Tamam kanka. Tamam çek kanka. Tamam.
Ram pa pa pam ram pa pa
Onur geldi onur.
Ya abi siz şaka mısınız ya?
pam. Yine Güzel güzel getir getir.
Abi siz şaka mısınız?
Alihan ne oldu kanka? Hadi ikinciyi de çekiyorum. İkinci isim Ali.
Tamam.
Şükür artık,
Güzel.
Abi siz şaka mı yapıyorsunuz?
şükür artık. Yedir kanka.
Mandal ne ya?
Mandal. Mandal. Mandal abi öyle ya.
Kanka gerçek yoksa uyduracağım.
Mandal bildiğimiz mandal.
Yok canım, başka mandal.
Abi mandal diye bir insan bir hikayesini barındırır mı şu beyninde ya? Zaten küçücük bir kelime hazinen var senin.
Kanka yalan salla.
Bunları barındırma.
Oo Alihan sen kışkırmaya başladın mı? Fazla. Hiç mandal düşürmedin mi aşağı evden?
Ya bir cümle de olsa olur kanka.
Kıyafet asarken falan.
Güzelbahçe'de mandalda çamaşır asıyordum.
Abi buna da olay mı?
Ne oldu Ali?
Olay mı kanka? Kabulse söyleyeceğim bir şey.
Ne oldu? Sen mantıksız bir adamsın.
Bir de yazın kaldığım için ve denize
Tamam.
Heh.
girdiğim için mandalda çamaşırlarımı asıyordum yıkayıp.
Tamam güzel.
Hı.
Tamam güzel.
Evet Ali. Rum pata pam pam paradam pata pam.
Yalan.
Doğruydu.
Ra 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 ra.
Tamam çekeceğim ben. Bu arada telefonunu hazırla.
Neymiş? Birini ara ve at satmaya çalış.
At satmaya çalış. Getir.
Tamam.
Kimi arayacağım?
Bakacağım. Getir. Arıyor mu? 0536. Ha söylemeyeyim. Yaz oğlum işte.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi bismillah.
Ver.
Sevim açık biraz birader. Şu alanıma bakar mısın birader?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ali Başoğlu'yla mı görüşüyorum?
Evet benim.
Ben de Ali Gürbez.
Evet buyurun Ali Gürbez Bey.
Ya şimdi biz burada bir işe girdik de at pazarlığına. Tamam mı? Orada at almak isteyen sağda solda birileri var mı?
At pazarlığı ne lan?
Ya kanki burada bir tane adam var da. Bir tane var adam. O dedi işte böyle böyle varsa çevrenizde size de prim veririm.
Nereden bulacağım oğlum ben at alacak kişiyi?
Sana satayım oğlum.
Ne yapacağım oğlum ben at alacağım?
Oğlum evde kuş besliyorum, bir tane de at olsun çok mu? Bremen mızıkacıları toplanıyor işte.
Yok bakacak yerimiz yok.
Nasıl bakacak yerimiz yok la? Oğlum harbi yok mu sağda solda şöyle at alacak adam falan?
Yok oğlum nereden geçtin bizim çevrede?
Tamam hadi sana da 5000 veririm hadi.
5 mi vereceğim?
Ya 5000 vereceğim oğlum, at satacağım adam bul, 5000 sana veririm.
At kaç para?
At mı?
<laughs>
5001 lira.
5001 lira iyi.
Yo yo 20 bin var, 20 bin var, 20-25 bin var.
Valla öyle atılacak kişi yok ya.
Oğlum ilk seni aradım. Senin çevrende olması lazım ya.
Lan benim çevremde niye olsun Allah Allah.
Abi ne bileyim kuş falan şey yapıyorsun diye.
Ya kuşla at bir mi?
Abi ikisi de dört ayaklı değil mi?
Yok.
Neyse kanki ama aklında bulunsun, tamam mı?
Tamam tamam.
Bak ben sana 5000 veriyorum. Bak 1 lira daha isteme. 1 lira daha veremem.
Neyi aldınız?
Seni aldık.
Neyi aldınız?
Videoyu aldık oğlum işte. Telefon konuşmasını aldık.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Ne oldu?
İyi alın, sıkıntı yok ya.
İzlersin kendini. Yine iyisin, ünlü oldun ha.
Tamam.
Hadi öpüyorum seni.
Etiketleyin beni oraya.
Etiketleyin beni mi?
Tamam.
Oğlum ne yapıyorsun? Niye açıp bakıyorsun lan?
Takip etsinler beni.
Kanki telefon numaranı bile vereceğim. Sen rahat ol.
Tamam.
Hadi öpüyorum seni. Kolay gelsin.
Hadi bakalım hadi sağ ol.
Gönder. Ali sende kanka.
Hadi bay bay.
Bir de at 25 binden fazla eder.
Ha, tamam.
Manyak mısın sen?
Ya ne bileyim Onur, biz at pazarlığı harbiden yaparım o zaman onu bilsem zaten.
Vallahi. <laughs> Tamam çek baba.
Ya tamam bakmıyorum.
Kanka bak.
Anlatan olmak istiyorum zaten ben.
Birader çek artık.
Anlatan olmak istiyorum. Ali geldi Ali.
Ha, ra, ra, ra.
Sana ne alkışlıyorum bilirsin.
Ali neler diyorsun birader?
Pardon pardon pardon.
<laughs>
Bilemezsin kanki. Bunu da çektim ama bir daha çekeyim mi?
Çektin çektin.
Tamam Onur sensin o zaman o kadar. Benim doğum günümde isim vereyim mi lan? Cenk. Cenk diye bir arkadaşım var. Cenk diye bir arkadaşım var kanka. O bana doğum gününde sinema bileti ısmarlamak istedi, tamam mı?
Aynen. Hı.
Sinema günü gittik. O kadar para verdik. Mısır falan ısmarladı kardeşim bana.
Mısır falan ısmarladı.
Mısır falan ısmarladı. Sonra ertesi gün okula döndüğümüzde Mevlüt diye bir arkadaşım var.
Evet.
Oğlum siz salaksınız dedi bize.
Sebep?
Çünkü bedavaya girebilirdiniz. Niye para verdiniz de böyle bir şeye gerek duydunuz?
Biz de denedik. Biz de denedik.
Ha. Sonra ertesi gün Mevlüt'le beraber gittik kanka.
Hı.
Ertesi gün bedavaya Mevlüt'le girdik.
Aynı filme.
Aynı filme.
Aynı filme.
Aynı filme.
Aynı filme.
Aynı, oğlum ertesi gün kalkacak hali yok ya. Ertesi gün yine aynı filme.
Tamam. Ben gerçek diyorum buna kardeşim.
Cezayı çek kanka.
Bundan Murat.
Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Şunlar cezalar.
At baba cezaları.
Güzel. Güzel. Çek.
Evet. Ram pa pa pam, ram pa pa pam, ram pa pa pam, laps.
Uzun bir şeyler geldi. Birini ha.
Ara telefonu aman aman ke.
Ver. Birini ara. Telefonu açar açmaz çok kötü bir hastalığa yakalandığını söyle.
Bence çok güzeldi. Ben yapardım.
Hastalığının da basur olduğunu söyle.
Bunu dün tanıştığım ya da ondan önceki gün tanıştığım bir arkadaşıma tanışıyorum, sosyal adamım.
Ha, sen her gün birileriyle tanışıyorsun yani.
İsim ne?
Osman kardeşim.
Alo.
Nasılsın Osman?
İyiyim sağ ol. Sen ne yaptın? Nasılsın oğlum?
İyi vallahi ben de kardeşim ya. Vallahi kötüyüm kardeşim. Kötüyüm. Hiç sorma kötüyüm.
Niye?
Madem sordun.
Niye?
Bak konuya gireyim mi?
Tabii.
Kanka kötü bir hastalık yakalandım.
Geçmiş olsun.
Vallahi billahi. Doktorlar bazen ömür biçiyor. O yüzden diyorum böyle yarışmalara katılalım falan bir şeyler yapalım. Heyecanım var, enerjim. Ama bir haftaya beni göremeyebilirsin.
Ne ya, ne oldu ki?
Kanka ameliyat olmam gerekiyor. Onun için de 40-50 bin lazımmış. Fakirlikten öleceğiz. Bende öyle para yok. Ya sende de yoktur da var mıdır sende bu arada?
Ya <laughs> ben kendimi ayırmıyorum ki şu an.
30 da yeter.
Yani çalıştım valla yani.
Bıraktın beni öleyim hele. Öl boş ver, genç adamsın. Yaşadın yaşayacağını öyle mi?
Ya
Helal lan Osman, boş ver kanka, tamam sıkıntı yok sıkıntı yok, helal olsun.
ya olur mu ya şey yani sorayım da bilmiyorum. Yani bir şey diyemem çünkü benim elimde olan bir para yok. Aileme soracağım.
Madem öyle bak hani 2 gün falan tanıştık harbiden ama temiz yüzlü bir adamsın. Hani 10 da olur kanka.
Abi bakayım bir tane de yani bana yurt dışına çıkmaya şey yapmadılar yani bilmiyorum, bana pek güvenmiyorlar. Yani para konusunda pek güvenmiyorlar.
Yazık ya.
Tamam kanka tamam. Ya zaten hastalığın Türkiye'de de tedavisi var. Basurmuşum. Öyle.
Ne? Ne? Basur mu?
Basur kanka. Hemeroid de diyorlar.
Hemoroid. Duymuştum ya onu.
Vallahi kanka bilmiyorum ya. Vallahi.
Kanka peki. Kanka aklında 5 de olur.
Dur ya alamam.
Kanka neyse tamam vallahi. Boş ver sen beni kanka tamam. Yarışma artık yani. 5 de olur ama. Hani eğer oysa sıkıntı.
Evet.
Hadi bir Ali daha.
Bana bak.
Ya tamam manyak mısın Allah Allah. Gerdin beni ya. Ama gördün değil mi çocuk kredi mredi çekeyim falan filan diyor. Ne kadar gerçek.
Tamam hadi.
Şu gözlerini benden çek. Geldi baba. Geldi baba. Geldi baba.
Onur değil.
Geldi baba. Geldi baba.
Onu net gördüm. Aliyan. Aliyan anlatacak.
Oğlum sen vallahi nasıl bir şeysin ya. Hadi.
Çek. Çek bir tane.
Tamam.
Hayır abi biraz karıştır. Abi son dakika bakıyor ama Onur ben.
Tamam. Çek dediğinde çekeceğim hatta.
Biraz daha karıştır. Şöyle cüsseli bir karıştırma. Tamam çek.
İki tane kağıt var birader.
Tamam çek. Çek. Aa bak yine baktı. Tamam bir dakika. Bir dakika.
Bana bak. Al.
Hayır bir karıştır.
Allah'ım mal mısın sen? Hadi düşüşünden mi hesaplayacağım hangisini?
Tamam çek. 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 Ben de bakmıyorum.
Tamam ver.
Ha.
Vallahi billahi hasta bu çocuk ya.
Ne geldi?
Olur. Hadi gel.
Onu gör.
Biz annemlerle annemin arkadaşına bakmaya gidiyorduk.
Tamam.
Arabayla.
Tamam.
Buradan çıktık falan filan. Bayağı şeylere gittik kanka.
Tamam. Tamam.
Bucalara falan gittik.
Tamam.
Ondan sonra birader U dönüşü yapması lazım Necla teyze. Necla teyze isim verdim. Necla teyze dikkat et araba geliyor demeden araba geldi vurdu kanka. Çarptı.
Bu manyak herif, bunu niye gülerek anlatıyorsun? Ben de ne çıkacak dedim var ya.
Ya hayır. Kanka bir de küçüktüm ya onlarda. Çok
Ne daha komik geldi küçük olunca, öyle mi?
küçüktüm ya.
Bir daha yapalım dedim mi anne? Hadi bir daha. Evet, Onur cevabını alalım.
Kötü oldu.
Doğru mu bu, yalan mı?
Perte gitti.
Abi ben bunu zaten araba perte gitti.
Araba perte gitti.
Tamam, ben buna gerçek diyorum ama abi bir insan Necla teyze direksiyonda diyor ki araba perte gitti. Böyle bir şey
Doğru muydu kanka?
Ya hayır.
olabilir mi ya?
Doğruydu.
Hayır, doğruydu bir.
Doğruydu.
Ha.
Hayır ona hayır diyorum
Onur
Doğru muydu?
doğruydu.
doğru cevap verdi.
Bugün Alihan'ın günü diyebilir miyiz?
Alihan'ın günü.
<laughs> Alihan'ı istemeden kışkırtma yaptık.
Sesli bir şekilde oku.
Rehberinden birini ara radyocu taklidi yap. Hadi bakalım.
Allah'ım ya. Tamam mı? Sen FM Ege'nin incisi radyosundan.
Kanka al, sen de bu tek başına yaptın ha.
Tamam. Müziği aç, müziği aç.
Tamam.
Hayır be o da ben.
Tek başına kanka.
Abi fark etmez Ali, sen
Tamam sen de sen
Ya abi sen
otorite.
müziği kontrol et diye
niye bu kadar şey yapıyorsun ya?
Kanka müzik.
diyorum. Gizemciğim özür diliyorsun. Seni çok seviyorum.
Alo.
Alo.
Efendim?
Ege'nin incisi. Hoş geldiniz. Ayşe Kılıç yayınımıza katılan kişi. Merhaba Ayşe Hanım.
Ayşe değilim.
Nasıl değilsiniz?
Değilim.
Ama sizi yayına aldık ya, ilk konuk. Ya benim de ilk iş günüm de, kusura bakmayın. Rejiden bu numarayı gönderdiler.
Ben Ayşe Kızıl'ım.
Ayşe diye devam etseniz.
Hayır olamam.
Hayır olamaz mı? Vallahi mı?
Evet. Teşekkürler.
İyi günler, sağ olun. Ha, bir dakika.
Alo. Allah.
Onun sesini açmıyor.
Alo.
Meltem FM'e hoş geldiniz. Ben Ahmet. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Nasılsınız efendim?
Teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Tek parçanız varmış. Numara bırakmışsınız.
Nereye bırakmışım numaramı?
Bize bırakmışsınız. Radyo İnci, İnci.
O zaman sizden bir Müslüm Gürses'ten Gel bahtımın kar beyaz olsun okuyayım.
Oo!
Gel bahtımın kar beyazı, gel canımın can yoldaşı, gel bitsin bu zalim sızı.
Tamamdır. İyi günler.
Kendi müziğinizi dinlemek için lütfen frekansı ayarlayın.
Tamamdır. İyi günler. İyi çalışmalar.
Hiç bakmadan Alihan.
Bak.
Tamam okey çek. Çek tamam çek. Oo bak işte orada benim içime bir kuşku düşüyor.
Bak bak.
Tekte çek. Tamam çek. Tamam çek.
Hadi.
Alihan mı? Ali.
Bir saniye bir şeye bakacağım. Ver bakayım şunu bir. Bunu böyle mi katladın?
Ya vallahi.
Yoksa böyle mi katladın?
Ya abi yemin ediyorum.
Oğlum neyinden korkuyorsunuz bu kadar, anlamıyorum.
Ay ben anlatma kısmında sıkıntı yok.
Kanka ben çıkayım.
Ben haksızlığa gelemem kardeşim.
Yemin
İnşallah Alihan'dır. Alihan'ın iyi kekleri.
Onur. Onur, Onur.
Onur.
Tamam.
Cezalar.
Tamam çektim.
Gel bahtım karbaya.
Yangın. Anlatayım. Kaçıncı sınıftı?
Sınıfta hatırlamıyorum. Sınıf hatırlamıyorum. Fen laboratuvarında hocamızla beraber deney yapıyorduk. Bu deneyi yaparken aseton vardı orada.
Aseton.
Ve o aseton...
Sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Dostça bir hareket yapıp ikimiz de birer tane ceza çekelim.
Pardon, bir şey söyleyebilir miyim?
Bu hikaye gerçek.
Hayır.
Ben sana bunu diyeyim.
Tamam.
Gerçek bu hikaye. O yüzden gerçek.
Cevabın gerçek mi? Doğru.
Evet. O yüzden ikimiz de çekelim birer ceza.
Tamam, ikimiz de ceza. Bunlar ceza mı?
Efendi gibi. Ceza. Dostluk kazansın. Efendi gibi.
Bunlar ceza mı?
Ceza. Dostluk kazansın. Hadi bakalım. Söyle kanka. Oo, güzel bir şey geldi.
Rehberinden birine o hikayeyi inandırana kadar anlat.
Hikaye gerçekti zaten. Bir tane daha çek. Kapat kapat. Tamam. Tamam tamam.
Kaçmadı kanka. Açsa söylerim yani.
1 lirayı ben yapayım, tamam. Sen ne yapıyorsun lan?
İnsan sen ne yapıyorsun?
Yakında ATM var mı?
Ne gibi atıyor?
Dümdüz ATM la.
Şu atıyor oğlum.
Ha, adamsın kanka ya. Ne diyeceğim sana? Sülo. Kanka zor durumda kaldım ya.
Ne gibi?
Manisa, biliyor musun Manisa'yı?
Hı.
Otobüs bileti 42 lira değil mi? Buraya İzmir'e.
Bilmiyorum.
42 lira. Bende ne kadar var?
42 lira.
Hayır kanka, 42 lira olsa seni aramazdım Sülo. Mantıksız konuşuyorsun kanka. 41 var bende. ATM'den bana bir lira atma şansın var mı? Veya mobilden. Almam lazım, internet bankacılığı.
10 lira. Ha.
He.
Nasıl açacağım? O lira atamam ki atamam.
Nasıl atamıyorsun Sülo 1 lira?
Yani 5 lira atmam lazım.
Tamam 5 at Sülo, 5 at. 4 liraya artık İzmir'e gelince şey yaparız, hesaplaşırız.
Hangi lira?
Garanti.
Yok.
Allah Allah. Helal lan Sülo. Adamsın.
Yapılan her tahmine bir gözüm gözümüz olsun ama
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu Ben de dedim ki ulan şu çocuğa bir kardeşim bir videoya çıkartayım. He? Alem görsün bu çocuğun nasıl bir delikanlı olduğunu. Kapatıyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, bu serimizin ilk videosunu çektik. Sizler de izlediniz. Komik bulduğunuz yerler olduysa yorumlarda belirtin.
Evet.
Beğendiyseniz beğenin ki bu içeriği sevdiğinizi bilelim ve ikincisini çekelim. Bu arada videoda olan bütün arkadaşlarımıza içtenlikle teşekkür ederiz.
İçtenlikle teşekkür ederiz.
Hiçbiri de demedi atmayın diye. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Hepiniz kendinize iyi bakın.
Bizi izlemeye devam edin. Bay bay.
Bye.
Tamamdır. Ali bize mi gidiyoruz?
İyi güzel. Evet. Şu video karardığındaki konuşmayı bir ayarlasak da çok kaliteli oluyor ya. O zaman son.